Ali Karahasanoğlu, homoseksüele verilen oy teheccüdle affettirilir mi? Gülen medyasında AK Parti'ye oy vermeyin mealinde bir yazı yayınlanmış. Müritler de sağa sola yolluyorlar. Aman ha diyorlar, ikaz ediyorlar. Hem yazıdan hem de müritlerin gönderdikleri girizgahtan anladığım şu. AK Parti'ye oy vermeyin de ister eşcinsele, ister homoseksüele, ister lezbiyene, ister Allahsıza, ister kitapsıza, ister meleklere küfredene, ister örtü yasakçısına kime oy verirseniz verin. Hocaları Türkiye'ye gelmemekte kararlı ama en azından telefonla bir canlı yayına katılsa, kendisine sorulsa o da cevabını verse. Soru şu: AK Parti yerine HDP'nin homoseksüel adayına oy vermek istiyoruz. Caiz midir? Bunun ahirette bir sorumluluğu var mıdır? Sizin kanaatiniz sorumluluğu olmadığı yönünde ise ahirette bunun hesabı bize sorulduğunda bizimle birlikte bu desteğin günahına katlanacağınıza şimdiden söz verir misiniz? Hocaları bu soruya evet diyorsa sorun yok, bildiklerine oy versinler ama kemküm ediyorsa şimdiden hatırlatayım. Saf müritlerinizi bu dünyada kandırabilirsiniz ama gizlediklerinizi de açıkladıklarınızı da bilen Allah'ı kandıramazsınız. Ahirette biz öyle demek istemedik diye bir cevap vermeye mecalinizin hiç kalmayacağını şimdiden bilin. Yüreğiniz yetiyorsa homoseksüele de teröriste de oy verebilirsiniz fetvanızda ısrarcı olun. Ramazan yaklaşıyor. Ramazan'da tam 2 yıl dolmuş olacak. 2013 Ramazan'ında iftar yemeğinde Mehmet Kamış, Metin Yıkar, Bülent Korucu ile birlikteyiz. Dershane tartışması küçük küçük başlamış. Ama henüz 17 Aralık yaşanmamış. Belediye başkan adayları belirlenmemiş. Soruyorum, Mustafa Sarıgül'ü destekleyeceğiniz söyleniyor. Doğru mu? Cevap net. Yalan söylüyorlar. Tekrar soruyorum. Hafif tempolu da olsa hükümetle giriştiğiniz bu tartışma sürecek olursa korkarım ileriki günlerde bu yönde karar alabilirsiniz. Gerekçeniz de o günkü şartlarda destekleme niyetimiz yoktu da sonrasında neler yaşandı baksanıza olur. Bu noktaya gitmemek için muhasebe yapmak gerekmez mi? Cevaplar geçiştirici. Sarıgül de aday bile değil. Nereden çıktı onu destekleyeceğimiz? Biz zaten seçimlerde şu partiyi destekliyoruz hiç demedik. Bir iftar yemeğinde bile karşısındakini aptal yerine koyan riyakarca beyanlar. Bile bile yalan söylemeler, dürüstlükten uzak gayri samimi konuşmalar. Sonrasında neler oldu gördük. Sadece Mustafa Sarıgül değil, sadece CHP değil. 30 Mart seçimlerinde kendi ağızlarından itiraf ettiler. HDP'ye bile oy vermişler. 7 Haziran içinse çıtayı hayli yükselttiler. Bugün gelinen noktada CHP, HDP hiç sorun değil. Artık açık açık destek verdiklerini deklare ediyorlar. Adayların birçoğunun homoseksüel, ateist, Marksist, sosyalist, anarşist, terörist oldukları açıklandığı halde hiç sorun görmüyorlar. Homoseksüele, teröriste, ateiste de HDP çatısı altında, CHP çatısı altında oy verilebileceğini söylüyorlar.
Tabandakiler belki düşünmüyorlar ama tabandakiler bari düşünsünler. Gecenin yarısında teheccüde kalkan bir insan homoseksüel bir adaya nasıl oy verebilir? Cevşen okuyan bir Müslüman ateist insanlara nasıl oy verir? Her işini istihareden aldığı ışıkla yapmaya çalışan insanlar teröristlere nasıl oy verir? Teheccüd namazlarından kazandığımız sevaplar bu günahları örter diyebileniniz varsa kendi bilir. Okuduğumuz cevşenlerle bu günahımızı affettiririz diyen varsa kendi bilir. Ama ben hatırlatayım, hocanız da sohbetlerinde böyle der. Allah'la pazarlık yapılmaz. Sakın yanlış anlaşılmasın, onların yaptığı hataya ben düşmek istemem. 2 yıl önceki iftar yemeğinde de Gülen'in yazarlarına söylemiştim. Özellikle mahalli seçimlerde alnı secdeli farklı bir adaya oy vermek isteniyorsa, AK Parti'nin o il ilçedeki adayının da farklı bir hayat tarzı varsa, en tabii hakkınızdır hangi partiden olursa olsun alnı secdeli insana oy vermek. Şimdi de aynısını söylüyorum. Milletvekili seçimlerinde biraz daha farklı bir durum var ama alnı secdeli farklı partiden bir adayı tercih edene hiç kimse bir şey diyemez. Ama homoseksüelin, ateistin, teröristin, örtü yasakçısının olduğu partilere oy verilebileceğini söyleyenlere, devamında bunlara oy vereceklere de hayatınızı karartıyorsunuz, ahiretinizi mahvediyorsunuz demek kardeşlik vazifemiz olsa gerek. Ali Karahasanoğlu, Yeni Akit.